Hepinize yeni bir videodan merhaba, ben Berfin. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benden çok uzun bir süredir istenen bir videoyu çekiyorum. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Ramazan'da nasıl sağlıklı kalırız, nasıl kilo veririz ama en önemlisi nasıl kilo almayız. Bugün birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Ama videoya geçmeden önce şu an bu videonun yayınlanmasıyla beraber Instagram hesabım üzerinden cilt bakım çekilişim de an itibariyle başlamıştır. Umarım siz de çekilişime katılırsınız. Hepinizi oradaki yorumlara bekliyorum. Çekiliş şartları hepsi fotoğrafın altında yazılı olacak. Umarım benim gibi deli gibi cilt bakımı aşığı olan birine gider bu çekiliş. O zaman artık fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Şimdi öncelikle umarım kimsenin şöyle bir algısı yoktur. Oruç tutayım çünkü kilo vermek istiyorum. Umarım bunun için oruç tutulmuyordur. İlk önce bundan bahsetmek istiyorum. Ama tabii ki de genel anlamda oruç tutan insanlar e, kilo vermek isteyecektir. Bu çok doğal bir şey. Ama yanlış bilinenin aksine şunu da düzeltmek istiyorum ki e, Ramazan'da kilo çok rahat alınır. İnsanlar Ramazan'da kilo alınmayacağını düşündüğü için aslında hemen hemen her şeyi yiyor. Çünkü kafalarında şu var. Ben sen bu kadar bu kadar saat aç kalıyorum. İşte bunları eritiyorum, bunları yakıyorum. Aslında hiç öyle olmuyor. Hiç düşündüğümüz gibi olmuyor. Bir süreç şu şekilde işliyor aslında. Diyelim ki siz iftarınızı sekizde açtınız. Bayağı güzel bir sofrayla iftarınızı açtınız. Çok güzel doydunuz. Hiç mola vermediniz. Çok güzel bir şekilde tıkadı sizi. Aradan bir saat geçti. Hadi çay keyfi yapalım dediniz. O çay keyfinin yanında tatlınızı da yediniz. Her şey buraya kadar güzel. Ee, ve biliyorsunuz üç dört gibi de e, sahurumuzu yapıyoruz artık. Siz kaçta uyanıyorsanız. Ee, ama asıl olay şu. O süre zarfında siz o yediklerinizi aslında eritemiyorsunuz. Şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Öbürsü gün, yani öbür gün akşam ben sekiz sekiz küsüre kadar aç kalacağım. Yani bunlar bende zaten kalmayacak ama aslında yine süreç o şekilde işlemiyor. Çünkü siz zaten çok bitkin oluyorsunuz, çok yorgun oluyorsunuz, çok fazla hareket edemiyorsunuz, kalkıp yürüyemiyorsunuz, spor yapamıyorsunuz. Ve tabii ki de bir miktarını yaksanız da işte bir miktarı enerji, karbonhidrat vesaire ayrılsa bile yediklerinizin hepsini, özellikle de yüksek kalorileri asla ama asla yakamıyorsunuz ve midenize oturmuş oluyor. Her ne kadar açlık hissetseniz de bazı şeyler kolay bir şekilde eritilemiyor tabii ki. Bu da Ramazan'da kilo vermek isteyenlerin aksine kilo alımını sağlıyor. Peki bunun için ne yapmalıyız? Nasıl besin tüketmeliyiz? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sahurdan başlayalım. Biliyorsunuz ki sahurda karnımızı doyurmak bizim için çok önemli. Çünkü uzun bir süre aç kalıyoruz. Ee, ve bunun için de aslında sağlıklı şeyler tüketmemiz gerekiyor. Yani sağlıklıdan kastım aslında hafif ama bizi uzun süre tok tutacak besinlerden tüketmemiz gerekiyor. Peki bunlar ne?
Ben daha önceki zayıflama videolarımda mesela yulaf yemekten bahsetmiştim ama insanların kafasında yulaf sadece zayıflamak için tüketilen bir besin olarak görülüyor. Aslında yulaf saatler boyunca tok tutma özelliği olan bir besin. Evet, belki ben zayıflama videomda bir buçuk iki yemek kaşığı yulaf tüketiyordum ve üstünü süslemiyordum. Çünkü neden? Birkaç saat sonra yemek yiyecektim ama bu sefer aynı şekilde değil. Peki yulaf yine tüketebilir miyiz? Tabii ki tüketebiliriz. Ama bu sefer bir buçuk iki yemek kaşığı değil, üç, dört, beş yemek kaşığı koyabiliriz. Tabağımızın üstünü güzel meyvelerle süsleyebiliriz. Bu şekilde yulaf birinci seçeneğimiz olsun bizim. Peki ne yememeliyiz? Kesinlikle hamur işi, poğaça, börek bunları kesinlikle tüketmemeliyiz. Çünkü bunlar sağlıksız karbonhidratlar. Bizim midemize oturacak, bizi kısa süreli tok gösterecek şeyler ama gün içerisinde bizi acıktıracak ve üzerine ekstra bize kilo aldıracak şeyler. Bana şunu da sorabilirsiniz. Bugüne kadar çektiğin zayıflama videolarında yirmi yirmi bir kilo verdiğin süreçte ekmek yemediğini söyledin ama işte biz sahurda ekmek yemezsek nasıl doyacağız veya sen nasıl doyuyorsun? Ee, şöyle, ben sahurda bir dilim ekmek yiyorum. Çünkü diğer karbonhidratlara baktığımızda hamur işlerine, işte poğaça, börek gibi şeylere ki genelde evlerde bunlar yapılır Ramazan ve özellikle karantina sürecinde olduğumuz için bunları sahurda tüketmememiz gerekiyor. Bu yüzden de tabii ki de bir dilim ekmek kesinlikle yiyebiliriz. Diğerlerine baktığımızda en azından daha masum bir karbonhidrat, en azından işte ekmeğin içine peynir vesaireyle bizi daha uzun süre tok tutacak bir karbonhidrat ve tabii ki de yanında bir kahvaltı tabağıyla beraber tek başına tost vesaire asla önermiyorum. Bunlar sizi kısa süreli tok tutar çünkü. Peki bunun dışında ne yapabiliriz? Nasıl bir sahur yapabiliriz derseniz aslında internette çok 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 güzel böyle sağlıklı pankekler, işte sağlıklı krepler, ee, onun dışında sağlıklı bazlamalar, bu tarz tarifler var. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Diğerlerine göre aslında daha güzel şeyler. Ben genelde böyle bu tarz sağlıklı pankek ya da bir kahvaltı tabağı ya da genelde yulaf tercih ediyorum. Çünkü yulaf gerçekten beni çok çok uzun süre tok tutuyor ve üstüne yulafı daha doyurucu hale getirdiğim zaman meyvelerle bunlar da beni çok güzel tok tutuyor. Çünkü normal şeker tükettiğinizde sizi tabii ki diğer besinler gibi çok kolay bir şekilde acıktıracaktır. Ama meyvelerden gelen doğal şekeri kullandığımda hem kan şeker dengemi düzenlemiş oluyorum hem de yulafla beraber daha uzun süre tokluk sağlıyorum. Zaten eğer siz de isterseniz bu tarz böyle sağlıklı pankek, sağlıklı işte bazlama vesaire bunların da tarifleri kanalımda olacak. Onun dışında iftarımıza gelelim. İftar sofranız nasıl oluyor? Bunu merak ediyorum öncelikle. Bizim evde çünkü sadece Ramazan'ın ilk günü böyle çok güzel tatlısından tuzlusuna, işte ara sıcağına, böreğine kadar bir iftar sofrası kuruluyor. Onun dışında diğer günler normal günlük rutinimize devam ediyoruz. Çünkü aslında ben çok fazla böyle şenlik gibi, işte şölen gibi bir iftar sofrasını doğru da bulmuyorum.
E, o yüzden sadece işte tabii bu bizim geleneğimiz, göreneğimiz olduğu için o Ramazan sofraları, her ne kadar karantinada olsak da sadece ilk günü biz de bunu gerçekleştirdik doğal olarak. Ama diğer günlerde iftar sofranızı çok normal bir sofra, normal bir e, akşam yemeği gibi tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü diğer türlü size kilo aldıracaktır. Peki sen nasıl iftarını açıyorsun derseniz, ben ilk başta iftarımı iki bardak suyla açıyorum. Bunun sebebi ise ilk bir susuzluğumu gidereyim. Daha sonra da o suyla bir tık midem şişsin ve sadece ihtiyacım olan kadarını yiyeyim. Suyumu içtikten sonra yarım kase çorba içiyorum. Ben tam kase içince beni bir tık bir zorluyor. Hani çok doyuyorum ve ondan sonra yemeğimi yeterli kadar yiyemiyorum. O yüzden bana yarım kase çorba yetiyor. Yarım kase çorbamı içtikten sonra bir on dakika bekliyorum. Size beklemenizi öneririm. Çünkü şöyle düşünün. Bunun oruçla alakası yok. Normal yemek yerken bile çok acıktığımızda o kadar hızlı yemek yeriz ki birden şişeriz ve karnımız iyi hissetmez. Ve baktığınızda o tabağın hepsini de bitirmiş oluruz. Ama ne kadarı bizim ihtiyacımız bunu bilmiyoruz. O yüzden ben kesinlikle bir on dakika bekliyorum su içtikten sonra. Pardon, çorbamı içtikten sonra. Bir on dakika bekledikten sonra zaten aslında ne kadar açım, ne kadar tokum ondan sonra karar verdiğim için kendi tabağımı ona göre hazırlayabiliyorum. Genelde tabii ki ben dediğim gibi sebze yemekleri tercih ediyorum. Çünkü sebze yemeklerini çok çabuk öğütebildiğim, çok çabuk sindirebildiğim için e, sahura daha acıkmış bir şekilde uyanabiliyorum. Öbür türlü e, akşam saatlerinde çok çok fazla protein yüklemesi yapınca gerçekten sindirimi çok zor oluyor. En azından benim açımdan çok zor oluyor, sizi bilmiyorum. O yüzden ben daha çok sebze yemekleri tercih ediyorum. Ama tabii ki işte evde yapıldıysa, e, sonuçta hani evde tek bir birey değilim, bana göre yemek hazırlanmıyor. Bu yüzden evde yapıldıysa da işte daha az miktarda yemeye çalışıyorum ki benim karnım hani rahat etsin ve sahura zaten acıkmış olarak uyanabileyim. Evet, şimdi en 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 can alıcı noktaya geliyoruz. Tatlı. Şimdi biliyorsunuz ki Ramazan ayında ayda bir kere yediğimiz bir tatlımız var, güllaç. Instagram'da çok çok fazla fit güllaç, fit işte şu şekersiz güllaç tarifi vesaire gördüm. Her tatlının fitini ben de yapıyorum. Her tatlının şekersizini ben de yapıyorum. Yapmak da isterseniz çok doğal olarak. Ama zaten ayda bir kere yediğimiz bir şeyi eğer ki gerçekten günde işte her her orucu açtığınızda tatlı yemiyorsanız iftardan sonra bir güllaç size gerçekten zarar vermez. Zaten bir güllaç dediğimiz şey yüz elli iki yüz kalori bir şey. Çok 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 fazla baklava gibi değil. Hatta baklavadan çok daha az zararlı olan bir şey. Yani bu yüzden ayda bir kere yediğimiz şeyi aslında çok da fitini yapmaya gerek duymuyorum ben. Sonuçta siz de kendinizi bir kere ödüllendirebilirsiniz. Biz de insanız. Ama tabii ki güllaçınızı yiyebilirsiniz derken bu sizin her iftardan sonra tatlı yiyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bu şekilde ne yapmış oluruz? Kilo vermeye çalışırken ya da kilomuzu sabit tutmaya çalışırken yanlışlıkla kilo almış oluruz.
Bunu şu şekilde dengeleyebiliriz. Haftada bir gün tatlımızı yiyebiliriz. Bu güllaç olur, bir tane baklava olur, yarım ya da çeyrek pasta olur. Yani ya da fit tatlı yapabilirsiniz. Fit brownie olur, dediğim gibi daha güzel fit tatlılar olur. Ama bunu haftada bir gün yaparsak bu bize zarar vermez. Fakat biz bunu her iftardan sonra işte alınan baklavalar, yapılan baklavalar e, götürürsek bunları, bu sefer e, işler gerçekten çığırından çıkar. Hem bir kere e, yani size zarar verir hem de üstüne kilo alırsınız. Şimdi diyebilirsiniz ki bu kız pilav yemiyor, makarna yemiyor, işte e, kesin full sebze yiyor. Asla yani. Eğer ki yemek sofranızda makarna varsa, pilav varsa zaten saatlerdir açsınız. Tabii ki de yemek isteyeceksiniz. Ben de aynı şekilde istiyorum. Ama şunun dengesini yapabilirsiniz. Diyelim ki masada şu an bir iftar sofrası aklıma kesinlikle gelmiyor. Çok sallamasyon bir örnek vereceğim. Diyelim ki masada sadece bir tabak pirinç pilavı, bir tabak da salata var. E, bu ikilemde ben iki kaşık pilav alırım, bir tabak salata alırım. Ya da işte kaşık dediğim bu arada o yemek yaptığınız kaşıklardan düşünün lütfen. Tatlı kaşığı <laughs> falan düşünmeyin. O kadar da değil. Ya da makarna olsun yine. Az makarna, çok salata alırım. Bu şekilde hem kilo almam hem de sağlığımı bozmam. Hem de daha uzun süre tok kalırım. Çünkü makarna ya da işte bu hamur işleri dediğiniz şey beni asla tok tutmaz. Bence sizi de tutmaz. Ee, bu okul zamanlarınızdan belki aklınıza gelir. Sabah işte kantinden bir poğaça alırsınız. Ama o kadar acıkırsınız ki bir poğaça o sırada siz tok tuttuğunu düşünürsünüz ama aslında sizi acıktırır. Bu da bunun gibi bir örnek. Yani aslında tüm bu anlattıklarımdan <clears throat> çok affedersiniz, demek istediğim şu ki Ramazan'da kilo vermek kolay. Ama Ramazan'da kilo almak daha da kolay. Ee, en önemlisi de sağlıklı kalmak şu an bizim için çok önemli. Hele ki bu virüs döneminde sağlığınızı da bozmadan yaparsanız bu işi, yemeniz gereken sağlıklı gıdaları yerseniz, sağlıksızları minimuma indirirseniz o zaman sizin için her şey daha güzel olacaktır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, çanı açmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bu arada Instagram çekilişini umarım unutmazsınız. Çünkü hepinizin katılmasını ve aranızdan en çok isteyene çıkmasını istiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.